Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta tek blok oynuyoruz. Yanımda da arkadaşlar Sakar bebek ile Ninja bebek var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Sakar'la Ninja bebek beni değişik bir yere getirdi. Tek blok diye geldik ama arkadaşlar etrafa baksanıza, bir sürü adalar falan var. Hatta şurada bir adam var. Bu da arkadaşlar korkunç Freddy'ymiş. Sakar söyledi az önce.
He, öldürecek bizi, ağzımızı burnumuzu kıracak.
İnşallah öldürmez Sakar. Şuna baksanıza arkadaşlar, şans bloğundan ağacı bile var. Neyse, bu arada daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız ne yapacaksınız? Videoyu beğendikten sonra kanala abone olacaksınız arkadaşlar. Hadi bakayım, 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Evet.
Bakın abone olun, bildirimleri açın, like atın, yoksa kafanızı keserim ha.
Sakar bak şurada da maden şeyi var gibi. Arkadaşlar baksanıza, hem altın var, hem kömür var, hem demir var, hem de o ne öyle, mavi neydi?
Abi hele buraya, hele buraya, şuraya bak, hele buraya, hele buraya.
Aa, lan ne yaptınız? Eğer bir daha beni aşağı atarsanız var ya, sizi yemin ediyorum korkunç Freddy'nin ellerine veririm ha.
Tamam tamam, verme verme.
Hadi akıllı olun.
Öldürecek ki beni zaten manyak.
Hemen adayı büyütelim arkadaşlar. Daha sonra yan taraftaki adalara gidelim. Ana, Sakar'ın arkadaşı çıktı. <laughs> Sakar bunu kucağıma alacağım, dur.
Ne bir daha söyle.
Hop, bu ineği aşağı atsam ne olur? Ya bunlar manyak arkadaşlar ya. Neyse hemen şu ineği aşağı bırakalım. Hemen şunları kır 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 kır. İlk başta hangi adaya gidelim?
Kırıyorum kırıyorum kırıyorum.
Düşüneyim arkadaşlar. İlk başta şuraya gidelim. Evet evet. Şu korkunç Freddy'nin adasına gidelim. Hadi bakayım, kırın kırın kırın.
Ya abi sana bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım Keltoş. Aha.
Ya bu böyle bir tavuk buldum. Daha sonra ne yaptım biliyor musun? Buraya koydum.
Hayır.
Böyle uçuyor. Böyle uçuyordu.
Ana.
Ben dedim ki ben niye uçmuyorum?
Ninja bebek, sence bu Sakar manyak mı? <laughs> Bakın arkadaşlar, Ninja bebek bile manyak olduğunu söylüyor. Neyse hemen şöyle.
Aha. Allah gitti lan. Ege gel buraya.
Hayır! Ya bu inekleri aşağı atmayın. Ne yiyeceğiz biz? Açlıktan öleceğiz ha. Allah Allah.
Abi inekler aşağı atıyor bu ya. Niye inekler aşağı atıyor lan?
Hep sizin yüzünüzden. Şöyle yukarı doğru çıkayım arkadaşlar. Hop. Hemen şöyle arkadaşlar. Şunları çevirelim. Hop. Tamamdır. Sakar bayağı blok lazım. Hadi elinizi çabuk tutun. Biraz daha kırın.
Kırıyor kırıyor kırıyor. Vallahi abi kırıyoruz da. Odamdan başka bir şey çıkmıyor.
Daha iyi işte. Tek bloğun amacı o. Ama arkadaşlar biz buradaki korkunç Freddy'yi nasıl öldüreceğiz ya? Yumrukla ölmez ki bu.
Öldürürüm ben, öldürürüm.
Bana biraz blok versene Keltoş.
Niye?
Yol yapıyor.
Niye?
Tamam sen git yol yap, ben kırarım. Bir de niye diyor ya. <laughs> Ver şunları bana, ver.
<laughs>
Tamam şunları arkadaşlar çevirelim. Ver bakalım Ninja bebek sende. Tamam, daha bir sürü toprak da varmış. Güzel. Hemen şuradan arkadaşlar yolumuzu tamamlayalım. Korkunç Freddy ile kapışacağız.
Abi bu ineği ne yapıyor?
O inek kalsın orada. <gasps> Ninja bebek hayır, ineği kucağına alma.
Bak seni döverim ha.
Bakın şunlara ya. Biz buraya niye geldik, bunlar ne yapıyor? Sakar çabuk Ninja bebekle elinizi çabuk tutun, diğer adalara gideceğiz daha.
Tamam tamam, kırıyoruz kırıyoruz kırıyoruz. Biz kobra kayız. Kobra kayı.
Arkadaşlar vallahi çok az kaldı. Hemen şöyle gidelim hızlıca. Allah beni gördü. Ana aşağı düştü lan. Ana.
Arkadaşlar bu arada benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de 200 bin olacağım. <laughs>
Arkadaşlar bunu boş verin de. Lan korkunç Freddy aşağı düştü.
Aşağı mı düştü?
Vallahi aşağı düştü. Aha elmas falan var orada.
Enayi enayi <laughs> enayi.
Ulan arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse hemen şurayı yolu tamamlayalım. Sakar çek yolu. Allah.
Allah elmaslara Bak aldım valla.
Aha. Ana sandıkta hiçbir şey yokmuş. Şu ağacı kıralım o zaman. Bakalım buradan ne çıkacak.
Bak bak.
<gasps> Bir sürü yemek oldu. Oo, çıkan şeylere bakın. Allah, dur dur dur.
Allah.
Arkadaşlar iki tane üst üste bundan çıktı. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oy abi bana şey çıktı, armor çıktı.
Tamam dur. Aha iki tane sandık. Oha şuna bakın. Zengin oldum. Toplayalım hemen hepsini şöyle.
Dur Allah.
Onu açma. Onu açma.
Bu ne lan?
Hayır hayır hayır. Dur bir dakika, açma onu.
Açacağım açacağım açacağım. Kaçın.
Arkadaşlar ben kaçıyorum, inşallah patlamaz burası. Bakayım ne olacak. Hiçbir şey olmadı. Nice bebek de kaçmış korkudan.
Niye olmadı?
<laughs> Neyse arkadaşlar şunlara baksanıza. Oha, tek blokta bunlar çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum ya.
Abi bunda niye bir şey olmadı?
Ben de bilmiyorum. Şuradaki Allah TNT. Hayır hayır hayır.
Bu ne lan?
Patlamayalım ne olur, patlamayalım.
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar ölmedik şansa. Sakar şanslıyız ha. Oha.
Aa bunu kır.
Oo, Hero Potion.
Lan nereye gitti lan? Nereye gitti ya? <laughs>
Tamam Sakar, tamam durun şimdi. Arkadaşlar bize öncelik olarak blok lazım. Sakar bizim blok bulmamız lazım.
Bende var.
Allah. Aha vallahi bir tane arkadaşlar kazmayı tuttum havada. Şunu da kıralım. Ana hiçbir şey çıkmadı. Bunları toplayayım. Nice bebek şu etraftaki blokları toplayın.
Abi.
Lazım olacak. Diğer adalara gitmemiz lazım.
Kır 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 kır. Kır bakalım. Nereye kadar kırabilirsin? Din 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 din.
Sakar, Nice bebek kaç yaşında?
Bilmiyor.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Ben ne bileyim abi, konuşamıyor ya.
İnsan arkadaşının yaşını bilmez mi arkadaşlar? Bu ne böyle ya? Yorumlarda tahmin edin. Sizce kaç yaşında?
Sen 3 yaşında mıydın ya?
3 yaşında olamaz Sakar, saçmalama. Seninle aynı yaşta.
Nasıl benim anne işte bu ya?
Şuradaki blokları da kırayım arkadaşlar. Şurada altınlar falan var. Hop.
Benden büyük büyük, ben 2 yaşındayım.
Sakar sen ne 2 yaşındasın ya? <laughs> Daha yaşını bilmiyorsun. Neyse arkadaşlar buradan artık gidebiliriz bence. Baksanıza bayağı bir şey bulmayı başardık. Hemen gidip adamızı büyütelim şurada. Allah.
Abi.
Evet.
Abi şuradaki küreleri adayı merak ettim ha.
Hangisine gidelim önce? Nice bebek sol tarafa mı gidelim, sağ tarafa mı?
Buna. Buraya gidelim ya, buraya gidelim. Ha oraya.
Aa, arkadaşlar Nice bebek de orayı söylüyor. O zaman ilk başta şu köylülerin oraya gideceğiz. Bakalım orada ne varmış. Çek bakalım yola.
Arkadaşlar siz de böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız benim kanalıma abone olun. Abişin de kanalına abone olun.
Arkadaşlar abone olmayan varsa Sakar Bebeğin de kanalına abone olursa çok çok mutlu oluruz. Sakar da 200.000 abone olmaya çalışıyor. Hadi bakayım Sakar'a destek verelim.
Evet az kaldı az kaldı olacağım.
Neyse onu bunu boş verin. Şu karşı adada iki tane köylü görüyorum. Bir tane de inek görüyorum. Bir tane de sandık görüyorum. Bakalım ne var orada.
Bana bak abi. <laughs>
Oha, elmas set olmuş. Neyse benim zırhlarım daha iyi.
Senin daha mı iyi? Ya lan benimki daha iyi.
Evet. Vallahi bendekiler koruma 4 Sakar.
Benimki de iyidir ya.
<laughs>
<laughs>
Bana bak sen Nice bebekle git adayı büyüt. Ben oraya yol çekerim.
Tamam ben gidiyorum. Nice bebek adayı büyütüyorum, adayı.
Arkadaşlar baksanıza buradan aşağı bir düşsem var ya öldük ya. Neyse çok az kalmış zaten. Şöyle yolumuzu çekelim. Hop, daha kendimize ev yapmamız lazım bizim ya. Evi nasıl yapacağız?
Abi valla evi inekte yapsak olur mu? İnek çok var.
Ya inekten ev mi olur Sakar, ne diyorsun ya? <laughs> Oha.
Ya abi olmaz mı? Dur dur. İneğin derisinden ev yapabiliriz. İneğin derisinden güzel ev olur ha.
Arkadaşlar tam yetti. Şuna bakın. Hadi koşun koşun, geldim ben.
Geliyoruz.
Yaratık var mı, geldim.
Vallahi köylü var bir tane. Selamun aleyküm dede. Ne yapıyorsun burada?
Ha, iyiyim yavrum, sen ne yapıyorsun?
Vallahi biz de öyle. İki tane cücükle beraber tek blok oynuyoruz burada. Sizi gördük bir gelelim dedik.
Ha güzel güzel. Vallahi ben de yoruldum ya.
Dede bu sandıkta ne var böyle ya? Açayım bakalım bir.
Sen ne?
Oha Sakar. Oo şunlara bak.
Ne var?
Case'ler var. Kum var. Kum işimize yarar. Aa lav da vardı, aldı biri.
Aha kaktüs var abi. Kaktüs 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 dur. Bunun üstüne oturacağım ben.
Ya saçmalama Sakar, öyle şey mi olur? <laughs> Amca içeride ne var?
<laughs>
Yatak varmış. Amcacım sen şöyle içeride kal. Kapıyı dörtelim.
Lan ne yapıyorsun?
Sakar.
Kapıyı aç lan, ben nefes alamam. Öleceğim.
Aha ikisi de içeriye girdi arkadaşlar. <laughs> Neyse şuraya bakalım tarlalarında ne varmış. Acıkacağız çünkü. Aa havuç buldum. Aa patates.
Yapma. Aha patates. Yürü gidin lan.
<laughs> Hepsini kendi aldı ya. Nice bebek gel biz de bunları yeriz. Al bir tane sana, iki tane sana.
Bunu ye, bunu ye. Ama patates elleme.
Hop.
Hadi ve görüşürüz.
Şu pişmiş etten de bir tane yiyeyim. Oh, karnım doydu valla. Tamamdır, görüşürüz dede, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir tane inek alacağım buradan. Allah kaç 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 kaç. İnek çaldım valla arkadaşlar, şuna baksanıza.
Lan ineği ver, lan ineği ver. Bir tane süt ineğimiz vardı, onu da çaldın lan. Allah belanı versin.
Allah arkadaşlar dede bize bayağı kızdı ya. Neyse şurada kalsın. Şimdi gitmediğimiz neresi var? Şurası var.
Araba.
O ne öyle? Ana dur bakayım ben de açayım şunu.
Beyzbol sopası.
<gasps> Oha şu şeye bak. Yaya bak. Çok güzel. Nice bebek bak.
Ben kırmaya devam ediyorum. Elimde balta var. Kırmaya devam ediyorum.
Ana Sakar kalp şeklinde kazma çıktı. Pardon balta.
Yalan.
Vallahi baksana şuna.
Yalan yalan.
Bak bak bak.
Ana nasıl baltalar öyle?
Bilmiyorum vallahi.
Abi sevgiline hediye etsene.
Arkadaşlar çok güzel.
Sevgiline hediye et.
Ya dur Sakar ya, hadi kırmaya devam edelim. Arkadaşlar şimdi başka yerlere yol yapmamız lazım. Domuz çıktı.
Geber lan.
Domuz günah olduğu için onu aşağı atıyoruz. Ha kaçıyor.
Allah gel.
Domuz kaçıyor. Aha öldürdüler. Onun etini sakın yemeyin, tamam mı? Tamam tamam diyor bir de. Arkadaşlar şimdi hemen bulduğumuz bloklarla.
Abi.
Aha. Lan aa domuz var. Domuz aşağı at, domuz aşağı at. Kaçıyor. Hayır. Arkadaşlar kovalarken aşağı düştüm ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse.
Allah çarptı.
Bana bakın çocuklar, hadi yol çekmemiz lazım. Önce şuraya gidelim arkadaşlar. 3 tane sandık var orada.
Ya yok abi buraya. O büyük büyük buna gidelim. Bu küçük.
İyi tamam o zaman, hadi bu tarafa gidelim, biraz maden yaparız. Baksanıza altın var, kömür var, demir, her şey var.
Allah zengin olduk sonunda. <laughs>
Yalnız bende bloklar az. Şöyle 16 tane plank var arkadaşlar.
Bak bende lav var, hepinizi yakarım ha.
Şöyle. Sakar o lavı getir de makine yapalım buraya.
O ne?
Bak şimdi bana bulduğum blokları ver. Aha gerçi varmış. Bir de su lazım.
Ay, su mu? Bekle, bende su da var.
Tamam. Arkadaşlar iyi izleyin şimdi, buraya bir tane makine yapacağım.
Var.
Hem de taş makinesi, sınırsız taşımız olacak.
Ben yol çekiyorum abi.
Şunları bir ileri doğru ittirelim. İnekçik gider misin şuradan? Yanacaksın bak. Tamamdır. Bu da burada. Tamamdır. Sakar su lazım bize.
Kaptan yol Bitti yol.
Arkadaşlar neyse şu lavı şöyle koyalım hemen. Lavımız burada kalsın. Ben hemen su alıp geleceğim. Siz yolu çekin. Alın şu blokları. Al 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 al.
Blok blok. Kır kır blok kırıyor.
Attım oraya. Arkadaşlar hemen şu dedegilin oradan bir su alalım. Kendimize taş makinesi yapacağız. Ve böylelikle sınırsız bloğumuz olacak. Gelmişken biraz da yumurta alayım. Allah dedegil görmesin. Vallahi suyun bir tanesini aldım arkadaşlar. Kaçıyorum şu anda. Aha lan inek. Lan bu ne? Koyun üstüme geliyor. Kim bu?
<laughs>
Ana Sakar koyuna dönüşmüş. Ya Sakar koyuna niye dönüşüyorsun abim ya?
Trollüyorum sizi. <laughs>
Trollediğini sayın da ben trollenmiyorum ki.
Niye?
Neyse şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Suyumuzu aldık. Suyumuzu buradan aşağı attık. Şu koyunumuzu kucağımıza alalım. Sen şöyle dur. Lavımızı alalım. Bunu da böyle koyarsak. Hop, gördünüz mü? Sınırsız taşımız oldu. Şimdi burada arkadaşlar böyle sabaha kadar taş kırabiliriz. Bakın. Hop. 4 tane oldu. 5.
Abi yol tamamlandı. Gelin lo.
Tamam geliyoruz. Allah, yol tamamlanmış. Koş koş nice bebek. Buradaki madenler bize bayağı bir süre yeter arkadaşlar.
Hadi bakalım. Madenlere bak, fıstık gibi vallahi çok beğendim bu madenleri be.
Tamam tamam ben de kazıyorum. Elmasım var mıydı benim? 2 tane var. Aslında kendime arkadaşlar kazma yapabilirim ya. Ama hiç gerek yok, boş verin. Demir kazmamız yeter.
Bende elmas var, bende elmas var 3 tane.
Bana bir tane elmas versene Keltoş.
Ve abi beni al, abi beni al, burada kaldım abi.
Nerede kaldın ya?
Oh inim, geldim geldim. Boyum kısa ya, görünmüyorum ha.
<laughs> Ver bakayım bana elmas.
Ah.
Arkadaşlar kendimize hemen şöyle bir tane kazma yapalım.
Ben gidiyorum biraz blok kıracağım.
Dur dur, bana çubuk ver öyle git.
Çubuk mu vereyim? Tamam gel vereyim vereyim.
Evet. At bakayım, 2 tane çubuk at bana.
Dur dur, cebime sıkışmış, cebimden veriyorum ben. Al al al. Al.
Sakar biz geliyoruz tamam mı? Bekle orada bizi.
Bekliyorum bekliyorum, hadi hadi. İneği dönüşünü valla trollerim ha.
Arkadaşlar onlar oradaki adamızı büyütsün. Nice bebek sen de git oradaki makineyle adamızı büyütün. Koş koş koş. Gelinceye kadar kocaman bir yer yapın tamam mı?
Nice bebek gel gel. Buradaki taş devrini çalıştır sen de.
Arkadaşlar biz de hemen çalışmaya başlayalım. Hemen buradaki madenleri kıracağım hızlıca. Hadi bakalım. Şöyle. Burayı da kıralım. İyi iyi, ben burada bir sürü maden bulurum arkadaşlar ya. Bizimkiler de o sıra adayı büyütüyor zaten. Şöyle kıralım. Bayan doktor arkadaşlar birkaç gün hasta olduğu için videolara gelemiyor. O yüzden merak etmeyin. Tekrar gelecek inşallah. Sizler de yorumlara arkadaşlar geçmiş olsun yazın. Geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum. Hadi bakayım gücünüzü gösterin. Şöyle kırmaya devam edelim. Biraz daha kıralım. Bakalım 14 tane altınımız var. 19 demir, zümrüt, kömürümüz de var. Lapisimiz de var. İyi iyi, bayağı geliştik arkadaşlar. Şöyle hemen şunları dizelim yan yana. Şu gereksizleri de atacağım arkadaşlar. Odun kalsın. Clay'i atalım. Bunu atalım. Toprak kalsın. Bu kazmayı atalım. Bunu atalım. Tamam. Bence bu kadar yeterli olur. Baksanıza tertemiz oldu. Neyse az daha kırayım gideyim arkadaşlar. Şöyle kır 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 kır. Bakalım bizimkiler ne kadar adayı büyütmüşler. Şöyle biraz daha kırayım. Tamam. Hop kır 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 kır. Tamam bu kadar yeterli. Hemen gidelim arkadaşlar. Bakalım ne yapmışlar. Lan ne yapıyorsunuz siz orada? Ana. Arkadaşlar sakar bebek yok. Bir dakika bir dakika. Ninja bebeğe sormam lazım. Hey ninja bebek, sakar bebek nerede? Nasıl yok ya? Nereye gitti? Hayır olamaz. Nereye gitti bu çocuk ya? Lan Ah ah ah! Ya Sakar.
<laughs>
Bak ya, komik olduğunu sanıyor. Hani adayı hiç büyütmemişsiniz.
Abi ya blokları kıramadık. Bizim boyumuz yetmedi. Abi bunlar toplayabildim. Bak bunlar.
Ya nasıl blokları kıramadınız ya?
Bak bu kadar kaldı.
Ver bakalım, en azından ben adayı büyüteyim arkadaşlar birazcık şöyle hop hop. Tamam, ada büyütme işini o zaman en son yapalım arkadaşlar. Şimdi de şuradaki adaya gideceğiz.
Bu da burada. Kocaman da. Şurada.
Bakalım orada ne var. Tamam, bende taş var. Yol çekiyorum. Hop.
Ben de koyunu aldım. Koyunla geliyorum.
Koyunu ne yapacağız Sakar, getirme onu.
Oradaki yaratığın üstüne atacağım. Bak orada.
<laughs> Yaratığın üstüne arkadaşlar koyun atacakmış. Şuna bakın. <laughs> Taktiğe bakın ya. Tamamdır, yol çekmeye devam ediyorum. Tamam, az kaldı.
<laughs>
Hadi hadi.
Aa, yaratık var orada.
Tamam.
Yaratık var, yaratık var.
O adam var orada lan bir tane. Kim acaba bu? Merhaba dostum.
Allah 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 Allah. Gel buraya.
Allah saldırıyor bu. Geber lan.
Vur abi, vur abi, vur abi, vur.
Vurun vurun vurun. Allah.
Allah geber lan.
Ölmüyor lan.
Abi bu ne lan böyle?
Gebersene lan. Heh.
Koyun öldürdü vallahi, koyun öldürdü. <laughs>
Buradaki sandığa bakalım. <gasps> Oha, sandığa bak.
Oradan bir tane aldım. Bir tane de bundan aldım. Aa abi bu ne?
Bag of Holding diyor. Bakalım ne çıkacak içinden. Küçük bir şeye, külçeye benziyor. Oha, altın var bir sürü. Allah. Arkadaşlar zengin olduk.
Oo.
Şimdiden zengin olduk. Hemen buradan gitmemiz lazım.
<laughs>
Ana, nice bebek nerede?
Öldürdüm. <laughs>
Nice bebeği niye öldürdün Sakar ya?
Vallahi vur deli dedim öldü abi. <laughs> Öldüremem ki.
Şimdi ben seni öldürsem iyi olur mu? Öldüremem ki diyor ya. Aha vallahi onlar kapışıyor arkadaşlar. VS atıyorlar. Hadi bakayım yumruk yumruğa kapışın. Kim kimi döverse.
Abi uçuyor baba, uçuyor uçuyor. <laughs>
Ana, nice bebek nasıl uçabiliyor?
Ben uçurdum. Bak sen gel gel gel. Şuraya gel.
Kılıç mı uçuruyor yoksa? Ana, ha uçuyorum.
Bay bay. <laughs>
Oha! Arkadaşlar çok güzel bir kılıca benziyor bu. Aa ölüyorum. Hayır hayır hayır, düşeceğim aşağı. Hayır, düşmek istemiyorum. Aa düşüyorum. Hayır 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 hayır. Al işte. Bu golden apple'ı yiyeceğim Sakar. Sana saldıracağım, bekle. Gel lan buraya. Allah, kaçın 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 kaçın. Hayır, kırın şuraları. Ya bak ya. Ulan ben de buraya kırarım.
Gel buraya, gel buraya.
Arkadaşlar uçuyorum, şuna bakın. Uça uça gidiyorum adalara.
<laughs>
Hayır.
Abi uçuyor. Uç lan.
Hayır hayır hayır, Sakar beni uçurma, Sakar beni uçurma.
Gel buraya.
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar Sakar bebek iyice işin dozunu arttırdı. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Videoyu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün arkadaşlar ben bu adayı büyütmem lazım. Allah, bir durun ya. Ha vallahi kavga ediyorlar. Neyse doktor ailesi, şu an ekrana iki tane video gelecek. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, yarın görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Onlar dövüşüyor yine arkada. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Abi merhaba. Görüşürüz.
Hayır, hayır, uçuyorum, yardım edin. Hayır, hayır, hayır.
<laughs>